Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Ee, yeni yıla girdik iki bin yirmi dörde. Ee, ben de biraz hastayım. Çiftliğimize yeni bir arkadaş geldi. Arkadaşlar geldi. Evet, bakın burada küçük dört tane <laughs> güvercinlerimiz var. Burada tabii ki ay kız, gülübük, akça, sarı kız, pamuk. Akız nerede? Akız yok. Neyse, Akız orada bir yerdedir. Akız da var işte. Evet. Yuvamız. Bu arada arkadaşlar bizim bir tane daha güvercinimiz var diye burayı kırıp almışlar. Çalmışlar orada. Bakın şuradan. Kırmışlar, biz böyle şey koyduk. Bıcırık yerimize. Evet arkadaşlar. Şöyle yer yaptık güvercinlere.